Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri olan Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı romanını tanıtacağım. Öncelikle Recaizade Mahmut Ekrem'den birazcık bahsetmek istiyorum. Recaizade Mahmut Ekrem, Servet Fünun'un temellerini atan yazarlarımızdan biridir. Yazın hayatında Tevfik Fikret'in öğretmenidir. Öğrencisi olan Tevfik Fikret'i Servet Fünun dergisinin başına geçirmiştir. Ve ondan sonra Servet Fünun'da gençlere edebiyat hakkında bir şeyler öğretme çabası içindedir. Zaten Galatasaray Sultanisi'nde de edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Şimdi kitabımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Araba Sevdası Türk Edebiyatı'nın ilk realist romanıdır. İlk gerçekçi roman yani. Romanda Bihruz Bey ve Periveş Hanım anlatılıyor. Bihruz Bey zevkine düşkün, batılılaşmayı yanlış anlayan bir tipleme, yani züppe bir tip olarak Fransızcayı yarım yamalak konuşan bir tipleme ve Periveş Hanım'a da aşık olan bir kişi olarak bize yansıtılıyor. Periveş Hanım'ı kendisi gibi daha böyle soylu, yüksek kesimden sanıyor. Daha sonra öğreniyor ki bu aşk hazin bir sonla bitiyor. Yazarımız da bundan bahsediyor zaten. Şimdi realist roman olması, betimlemeler falan fazla. Zaten kitabımızın ilk girişinde de Çamlıca'dan bahsediliyor. İstanbul'daki o zamanki anlatılan meşhur semtler, Üsküdar, Çamlıca, Beyoğlu gibi kısımlardan bahsediliyor. Çamlıca'nın tasviri yapıldıktan sonra Bihruz Bey'in giyimi, konuşması, kılık, kıyafet, bunlar hakkında betimlemeler yapılıyor. Daha sonra olaylar gelişiyor. Bu şekilde özetleyecek olursak, yazarımızın başka eserleri de var ama ilk realist roman olan, yani aynı zamanda tek romanı. Kitabın daha sonra resimlendirilmesini Halil Paşa tarafından yapılıyor. Araba Sevdası ismini de yazarımız, yani karakterimiz bu Bihruz'un arabaya olan düşkünlüğü, sürekli gezintilere çıkması, yaz, kış, hani o arabada eğlenceye düşkün bir tipleme olduğu için Buradan hani yazarımız koymuş oluyor adını da Araba Sevdası'nın. Burada aslında Bihruz Bey üzerinden toplumun yanlış batılılaşması, batılılaşmayı sadece dış görünüş olarak algılanması ve bu durumda düşünülen o hazin olaylar, küçük düşürücü tavırlar, bunlardan bahsediliyor. Çünkü Periveş Hanım olaylar gelişince onun aşkını alaya alıyor, küçük düşürülüyor ve onun nasıl bir insan olduğunu romanın sonuna doğru öğreniyor ve çok pişman oluyor. Ve tabii ki son pişmanlık da fayda etmiyor. Bu şekilde okumanızı tavsiye ederim. Keyifli okumalar.